Merhaba, geceyi kabusa çeviren bir hikaye duydun mu?
Merhaba. Hayır ama merak ettim. Ne hakkında?
Şehir efsanesine göre bir kadın her gece saat 12'de yalnız kalanları avlarmış.
Cidden mi? Neden? Ne istiyormuş onlardan?
Kolları kalabalığın arasında kaybolmuş bir ruh gibiymiş.
Çok ürkütücü. Peki bu kadını ne zaman görebiliriz?
Herkes sabaha kadar sokağa çıkmayı denediğinde ortaya çıkıyormuş.
Harika ama neden herkes onu görmek ister ki?
Söylentilere göre bir kere onu görürsen sonsuza kadar takip ediliyorsun.
Peki ya görmezsen? Hayatına devam et diyorsun yani.
Evet, ama o gözle görülmeyen bir varlık tarafından korunduğumuzu düşün.
Bunu daha önce kimse bana söylemedi. Çok komik ama korkutucu bir düşünce.
Korkutucu olan şu ki bir kişi onu gördükten sonra kaybolmuş.
Kaybolmuş mu? Belki de onunla sohbet etmek istiyordu.
Evet, ya da bir teslimiyet mektubu bırakmaya gelmişti.
Merhaba, ben de yalnızım. Birlikte kaybolalım mı?
Tam olarak böyle. Sonra herkes onu kaybolmuş bir dost olarak hatırlıyormuş.
Bütün gece yalnızlık üzerine düşündüm.
Belki de birlikte bir gece dışarı çıkmalıyız.
Sonunda o kadını bulup kaybolmak için.
Tamam ama seninle yürüyeceğim, yalnız gitmek istemiyorum.
Anlaşma. Ben de senin yanında olmak isterim.
Saat 12'de hazır ol, belki ona karşı şanslıyızdır.
Eğer dönmezsek kaybolmalıyız.